Kolay gelsin teyzem.
Hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk teyzeciğim. Ha sen bu arılarla ne yapıyorsun burada? İçeri gelebilir miyim bunlar beni sokmadan?
Arılarımız bizim evlatlarımız yavrum. Buyurun, buyurun, buyurun.
Arılar evlatlar. İçeriye almıyorsun ama evlatları.
Evet. Aa yok. Evlatlar beni biraz darlattı da ondan dolayı.
<laughs>
Ya evladın var mı derdinde var.
Canım benim. Senin adın ne teyze?
Fatma Özcan.
Fatma anne, şimdi burada bu tüller niye var?
Beni burada darlattılar kızım çok.
Ne yaptılar?
Ay ben ha ben e, korkmuyorum arılardan ama e, geliyorlar, yağa düşüyorlar, hamura düşüyorlar, ölüyorlar. Günah.
Aa, ondan bunları korumaya aldım.
Ha, o zaman arı az, evet korumaya aldım. Ha ben onlara yine veririm, orada şerbet veririm, yesin gitsinler ama buraya girdikleri zaman yağın içine düşer, yanarlar. Hamuruma düşerler.
Fatma anne baksana, sanatçılar filtre kullanıyorlar. Ben de burada hakikisini kullanıyorum. Gördün mü?
Hakiki evet doğal. Benim burada her şey doğal.
Vallahi doğal pencere.
Her şey doğal burada.
Doğal filtre.
Evet, her şey doğal.
<laughs>
Organik, lokmam da organik, döken de organik, lokmayı yapan da organik.
Sen de organiksin ya vallahi.
Evet, evet.
Baksana benim gibisin. Fatma anne, şimdi bunun adı ne?
<laughs> Buralarda doğduk, büyüdük.
Biz bunları normalde İzmir lokması olarak biliriz.
Biz eskiden İzmir mi biliyorduk yavrum? Ben bunu annemden öğrendim. Halen ve devam ediyorum. Ne bileyim böyle bir şey düşündüm. Burada geldim. Burada hiçbir şey yoktu. Dört yıldır buradayım. Çamlıhemşin kızıyım, Ayder kızıyım. Ama Molla Veysel gelin olmuşum. Yaylamız burası. Şu yukarıda merzemiz var. Bura bizim, yani ben otuz beş yıl burayı biliyordum. Ee, düşündüm ki bu köprünün ayağında ben böyle bir şey yapsam, akmazsa damlar düşündüm. Bu işe kalkıştım.
Şimdi ben yemeye başlamam lazım. Bunun tadına bakayım.
Ha, buyurun, buyurun, buyurun.
Fatma anne, ben buralarda dağ, tepe, köprü ne varsa gezdim durdum. Vallahi çok yoruldum.
Sen yorulmazsın.
Sen niye?
Sen gençsin kızım. Yaşın ne? Bir, bir de bana, ben yorulmuyorum da. Sen niye yoruluyorsun ki?
Ah benim çektiğimi bir bilsem bu dağda bayırda.
Yorulmak nedir? Yorulmak ne ya? Yorulmaz. Allah hastalık vermesin.
Doğru.
Yoruldum denmez. Ee, durmak yok.
Doğru.
Yola devam. Bu kadar basit. Durmak yok.
Çalışmak, çalışmak lazım.
Evet. Çalışmak çok iyi bir şeydir. Altın oluğudur çalışmak. Altın olurdur. Bak arılar bile çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Buradan gelip şerbet alıyorlar. Götürüp kovana koyuyorlar ki kışın yiyelim diye. Benim babaannem diyordu ki zehre kadar aklı olan arıdan hisse kapar kızım. Arı bitince dünya bitti demektir. Arı bitmemesi lazım.
Niye?
Arıyı beslememiz lazım. Arıyı bakmamız lazım. Arıcılık yapmamız lazım. Arıcılık çok iyi bir şeydir.
Merak.
Kur'an'da bile yeri var. Arı bitince Dünya bitiyor.
Uzmanlar da aynı şeyi söylüyor. Arılar dünyayı terk ettiğinde dünyanın duracağını söylüyorlar. Doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle yavrum. Babaannem çok ileri görüşlü bir kadındı. Babaannemin annesi yüz yirmi beş yaşına vefat etti. Onun hizmetini de ben yaptım. Babam da annem olsun, babaannem olsun, babaannemin annesi çok ileri bir görüşlü. Buralarda doktor yoktu yavrum. Dereden tepeye kadar atlan babaannemi gelip götürüyordular. Doktorluk yapıyordu babaannem. Yedi tane dişi bitti.
Maşallah.
Babaannem de seksen, seksen yedi yaşına vefat etti. Ama çok bilinçliydiler. Çok ileri görüşlü bir... Biz onlarla büyüdük.
Ne yiyip ne içiyormuş?
Babaannemin annesi ne yiyordu biliyor musun?
Evet.
Hiç o babaannem de yemezdi. Çarşıdan hiçbir şey alıp yemezdi. Kendi e, taş pileçi de şöyle taştan e, tepsiler yapılıyordu.
Aa.
E, hamur, e, topraktan hamur yapılıyor, pile yapılıyordu. Pileçi deniyor ona. Pileçi. Onu ateşte, kızgın ateşte kızdırıyordu. Misir ekmeğini kendi doğal misir ekmeği yiyordu, yoğurt yiyordu, çok süt yiyordu, lahana yemeği yiyordu çok.
Kilolu muydu?
İsirgan, hayır hayır. Kilo olur mu? Çalışıyordu.
Peki bizde niye bu kilolar var Fatma anne? Şimdi ben yemeye başlamam lazım. Bunun tadına bakayım.
Ha,
Peki bizde niye bu kilolar var Fatma anne? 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 Tontiş.
benim kilom var ama hayır, sağlığım yerimde. Bugün benim götür doktora, hiçbir şekilde bir yanlış bir şey olmaz, kanımda çıkmaz. Hep organik yemişim çünkü.
Fatma anne itiraf et, sen de benim gibi dayanamıyorsun, yiyorsun.
Şimdi öyle mi? Ya. Ya. E ya biliyor, yaptın mı yiyeceksin de yap, <laughs> yapmayacaksın. <laughs> Yapabiliyorsun, yapmadın da duramıyorsun. Yaptın yiyeceksin.
Kaç tane yiyorsun günde Fatma anne?
E, o kadar yiyemem. Bir tadına bakıyorum.
Hiç yemiyorum.
Yani yemiyorum. Gerçekten yemiyorum.
Hiç yemiyorum.
Bir başkası yapsa yerim. İki kutu da yerim. <laughs>
Oh, gelsin kilolar.
Gelsin kilo, kilo olmaz. Çalışınca kilo olmaz.
Ama olmuş işte Fatma anne.
Ye Ama ben şimdi durdum, çalışamıyorum ki yavrucuğum.
Maşallah çalışıyorsun işte, daha ne yapacaksın?
E bu, bu, bu çalışmak değil yavrum. Bu ne ki çalışmak? Benim arkamda yüz kilo yuka, ben hiç bana mısın demiyordum. Öyle oturup da masada yemek yemiyorduk. Odun yükünü alıyorduk sırtımıza. Kucağımıza da biraz peynir ekmek. Hadi seni sıcak ekmek, misir ekmek, peynir ekmek yiye yiye gidiyorduk. Her sene bir tane inek keserdik.
Aa.
Kavurmamız, etimiz doğal. Kendi, halen de öyle. Çok yemekten değil yavrum. Şimdiki nesil hep abur cubura koşuşturuyor.
Oh maşallah.
Organik yemişim, organik büyümüşüm, organik de öleceğim inşallah, Allah büyüktür.
İnşallah. Allah hayırlı ölümler versin.
Kimseye muhtaç etmeden.
Fatma anne sen kaç yaşında evlendin? Bak ben daha hiç evlenmedim mesela.
En iyisini yapmış.
Ne yapacağım kocayı ya?
Ben bak rahmetlik babaannem, bak babaannemin e, sözleri çok kitabıydı.
Boş ver. Hı hı.
Babaannem rahmetli diyordu ki, kızım diyordu. Düğüne yürürdük gidelim. A babaanne bizi gönder şu bu, aa, göndermezdi. Horon oynamak günahtı derdi, göndermezdi. Sonra derdi ki kızım bak derdi. Düğüne giden de pişman, gitmeyen de pişman.
Aa.
İlla giden, illa giden derdi. Şimdi ondan değilse evlenen de pişman, evlenmeyen.
<laughs>
İlle evlenen, ille evlenen. Bu budur. Bu, bu devirde yani. Bu devirde. Eski devir olsa değil kesinlikle ama bu devirde yani iyi yapmışsın. Çok iyi bir ya, yol çizmişsin.
E biz de
İyi.
böyle devam değil mi Fatma anne?
Ay, durmak yok, yola devam.
Çalışalım.
Aynen öyle.
Paramızı kazanalım.
Aynen, aynen öyle.
Kadın dediğin güçlü olur.
Aynen öyle. Aynen. Çoluğun olur, çocuğun olur, evlenirsin. on altı yaşına evlendim. Ben hala bak e, altmış altı yaşındayım.
Maşallah.
Halen koşuşturuyorum. on bir tane torunum var. Beş kızım, bir oğlum var. E, bana ne şeyler var, gene ben onlara koşuşturuyorum.
Maşallah. <laughs> Evladım mı var, derdim var.
Derdin daha var, aynen öyle.
Ve bir de arılar.
Bunlar candır canım, bunlar candır.
Fatma anne, şimdi burası dağın eteği.
<laughs> Heh.
Gelmek zor, gitmek zor. Yırtıcı hayvanlar desen bir sürü. Korkmuyor musun?
Yırtıcı hayvanlar, dört ayaklılar insana hiçbir şey yapmaz. İnsana zarar gelirse sütü bozuk iki ayaklılardan gelir. Bu kadar basit. Geçen ayı buradan bana taş uçurdu, bak taş orada.
Ayı mı?
Ayı uçurdu. Yavrular da yanında, bir baktım şuradan gidiyor. E, gitti.
Aa,
Bana, beni gördü orada bulaşık yıkıyordum, bana bir taş uçurdu, bak taş da orada. Bir taş salladı bana, geçti gitti. <laughs> Yavrular da arkasında, bak burada çadırımın arkasından gitti.
korkmadın mı?
Ha bak burada da bak bırakıyorum. Ama daha ben dört yıldır buradayım.
Fatma anne hiç beni dinlemiyor.
Yabanilerden hiçbir zarar görmedim ama dört ayaklardan, iki ayaklardan burada çok zarar gördüm.
Ne yaptılar Fatma anne sana?
Ne yaptılar biliyor musun? Buraya masa aldım, sandalye aldım. Bak e koydum oraya. Ertesi gün geldim almış gitmişler. Masamı almış gitmişler, çadırımı almış gitmişler. Ayılar olur mu? İki bacaklı ayılar.
Ah.
<laughs> İki bacaklı ayılar.
Ayılar almıştır bence.
Hangi yok. Ama bak burada böyle açık bırakıp gidiyorum. Onlar hiçbir şey yapmıyorlar yani. Yiyecek de var burada mesela. Ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Peki yılan var mı?
Olabilir. Ama ben bu sene hiç görmedim.
Ama normalde görüyorsun değil mi?
Olur. Tabii tabii. Yılan.
Korkmuyor musun?
Hayır, yılan ne yapar insana?
Nasıl ne yapar?
Ya yavrum, insan olsun, hayvan olsun, kuyruğuna basmayınca sana hiçbir şey yapmaz.
Aa.
Bu budur.
Doğru.
İnsanın da kuyruğuna basarsan döner sana, yabanının da kuyruğuna basarsan döner sana. Yılan oradan gidiyorsa ben onu niye rahatsız edeyim, niye mesela öldürmeye kalkayım? Öldürmeye kalkarsam o da bana kalkar, döner.
Ya ne güzel bir şey söyledin. Kimin kuyruğuna basarsan o sana zarar verir.
O kadar.
İş yok diye hiçbir şey yok Türkiye'de. Ben bunu hayır kabullanmıyorum. Her iş var. Ben emekli olmuşumsa ben merdivende süpürdüm, hastada baktım, fabrikada da çalıştım, ne yaptım ettim, çöpçülükte yaptım. El işi yapıyorum bak, halen el işi yapıyorum. Oturduğum yerde mesela şimdi onlar yapamıyorum, el işi yapıyorum. Çalışan için her yerde iş var kızım, bu kadar basit.
Yeter ki çalışsın.
Yeter ki çalış. Bak biz burada çay almaya adam bulamıyoruz. Mesela Gürcüler çalıştırıyoruz. Niye bizim insanlarımız çalışmıyor? Ha ne var? Kahve var, gezmek var. Ye iç.
Yat.
Onlara ver üç beş kuruş. Öbürü de olan çayın parasını da git ver kumara, gel akşam eve, bir şey yok.
<laughs> Karadeniz'in kadınları hep böyle çalışkan olur, korkusuz olur, cömert olur ya.
Kadınlar da ne yaparsa yapsınlar. Evet, evet, evet tabii.
Çok çalışıyor, adama iş kalmıyor.
Kızım adam çalışmayınca onunla her gün kavga dövüş mü yapsın? Mecbur çalışacak kadın. Çoluğu çocuğu var, ev sahibi oldu, ev, evi geçindirilecek. Öyle kolay mı yavrum?
Karadeniz'in insanları sinirli oluyor diyorlar. Erkek kadın kavgaları evde o yüzden mi oluyor?
Hayır. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Rahmetlik, gene rahmet istiyordu babaannem, diyordu ki karı koca kavga yapmış, ahmak olan inanmış.
Allah rahmet etsin.
Bunu biliyor musun? Bak bu atasözü. Ha, bir dakikada karı koca bir kavga yapar, bir dakika sonra yok hiçbir şey.
Barışır aynen.
Yani o, o her evde de her şey olabilir. Erkeğin de bir anda siniri çıkabilir. Erkek sinirlendi, bayan yatkın olacak. Bayan sinirlendi, erkek yatkın olacak. Yeni evlenen çiftler gelip burada belki günde yüz tane gelin gelip bu köprünün üzerinde çekim yapıyorlar.
Evet.
Buradan ben onlara duacı oluyorum. Allah'ım diyorum sizi utandırmasın.
Amin.
Çünkü ölene kadar bir yastıkta kocarmasını Allah herkese nasip etsin ama maalesef şimdiki nesil e, yapmıyor, ne bileyim.
Bir yastıkta kocamak zor. Amin.
Cicim ayları geçince ortalık bitiyor işte. Olay bitiyor.
O cicim ayı kaç ay oluyor?
<laughs> Cicim ay, çok sus iki ay sonra cicim ayları. Çok sus iki ay sonra.
<laughs>
Bu cicim aylarınız diyorum inşallah daim olur diyorum. Başka ne diyeyim yani.
Amin.
Bir insan bu evliliğe kalktığı zaman onu kafasına koyacak.
Ne?
Pazara kadar ben bu evliliği yapmıyorum demesi lazım. Mezara kadar yapıyorum demesi gerekir.
Kesinlikle bravo. Seni yerim Fatma anneciğim. Sen ne güzel şeyler söylüyorsun.
Cicim ayları geçince artık sen sana ben de bana oluyor şimdiki nesilde oluyor işte, ne bileyim.
Yani heyecan oluyor.
Ya, ya şimdi ilk zamanda insanlar birbirini tanıştığı zaman Leyle havada görüyorlar. Ha Ama o havada gördükleri zaman çok uzun sürmüyor. Bakarsan ki inmiş karaya.
Ha.
Cicim ayda bitiyor.
Yani leylek havadan karaya inmesi iki ay sürüyor.
O kadar. Çok sürse.
<laughs>
Çok sürse.
Bizim oralarda bu lokma ölülerin hani hayrına döktürüyorlardı. Sizde de var mı?
Bizde de var. Ben burada dört aydır burada çalışıyorum ama dört ayın inan ki iki ayını e, yaptım olmasın, verdim olmasın ölülerime niyet ederek vermişim. Bir benimkine değil, bütün ölülere.
Hı hı.
Bugün bu akşam mesela bunu sattım ama kaldı bir tepsi. Onu bir köye gönderiyorum. Ölülerin ruhuna gitsin diyorum.
Hayır.
Ha, yiyecek başka ama en önemlisi Kur'an. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Her akşam Kur'an'ını okumak gerekiyor bir insan. Ölülere, sağlara, hepsine. Kazadan, beladan hepsine, çoluğuna, çocuğuna Kur'an okumak insanların üzerinde bir vazifedir yani.
Doğru. Ki Fatma anne hem burada çalışıp evde çalışmak zor olmuyor.
Yok, neye zor olsun ki?
Ya sana hiçbir şey zor değil Fatma anne ya.
Yok, aha ben akşam buradan gidiyorum, akşam bugünkü yemeğimi yapmışım, getirmişim buraya, gündüz burada fırsat bulamıyorum.
Bu lokmanın tarifi nedir?
Buyur.
Görelim istiyorum.
Şimdi kızım çok güzel bir noktadan sen beni e, açtın konuyu, vurdun yüreğimden ama bu bir sır.
Bu burada.
Vermiyorum.
Aa!
Vermiyorum tarifini, hiç asla vermiyorum tarifini.
Ciddi misin? Sen ciddi misin Fatma anne?
<laughs> Ciddiyim. Ya ben bunun tarifini verince dünya alem benim tuttu. Tarifimi alınca aynısını yaptım. Ben nasıl iş yapacağım? O da yapar, o da yapar, o da yapar. Ben nasıl iş yapayım?
Ama bak bur burada senden başka lokmacı yok ki ama.
<laughs> Aa, olur, olur, çıkar. Ah, çıkar.
Ama ben bu...
Rakip çok. Benim bildiğim kadarıyla Allah herkesi alın teriyle, hilesiz, kimsenin hakkı üzerinde olmadan Yüce Allah'ımızın divanına durdursun. Bu bu.
Amin. Ben senin bu iş prensibine saygı duyuyorum. Tabii söylememek senin tercihin. Ben tattım, çok lezzetliydi. O zaman tarifi vermiyorsan bari şu kızartma işini birlikte yapalım. Benim annem de burada ve anneciğimi de getirdim. Bu güzel lokmanın tadına bir de anacığım baksın.
Tabii hemen bir servis yapabilirim, yapabilirim.
Ay. Anne! Anne! Anneciğim! Anam, anam gel gel benim garip anam. Her yerde her şeyi benden istiyorsun. Al sana şimdi lokma. <laughs> Anne! Anne! Gel gel. Gel anacığım, gel gel gel.
Hoş, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Anneciğim, şimdi ben Fatma annenin lokmalarına bayıldım. Sen de buradayken sen yemezsen benim hiç boğazımdan geçer mi şekerim, aşkım? Bir tane vereyim. Lütfen anneciğim, lütfen. Bu keyfi tatmak istiyorum lütfen. Anne lütfen.
Anacığım sen yemez misin?
Aa.
Tadını beğendin mi anne?
Güzel. Beğendim ben.
Anneciğim bizim oralarda ölünün arkasından böyle lokma dökülür dedim ben. Doğru dedim değil mi anne?
Evet. Bizde helva yapılır da lokma yani çok nadir insan şimdi yapıyor da İzmir'de çok yapıyorlar.
<laughs> Anne benim için dedim. İnsanın annesi bunu yaparsa Fatma anne gördün değil mi? <laughs> Ben normalde lokmayı ölülerden sonra.
Lokmayı İzmir'de çok döküyorlar.
İnsanın annesi böyle bir şey yapar mı? Bak benim bütün tezimi çürüttü.
Ya, olabilirdir, olabilir. Bir hata yaptı, onu bağışlayın yani.
<laughs> Estağfurullah.
Aa, olmadı öyle.
Seni. <laughs> O yerim sen, sen doğru söylüyorsun.
Onu bağışlayın, anne, anne bağışlanır.
Estağfurullah anneciğimin. Ben kimim ki onu bağışlayayım? Sen böyle gel anne. Heh. Siz ikiniz birlikte böyle bir iki sohbet edin. Bunu da ver anneciğim. Senin şekerin var, yeme.
Nane yok yemiyorum.
Evet, mikrofonu da al anneciğim.
Tamam.
Fatma teyzeyi sevdin mi? Onu söyle.
Ay çok sevdim. Fatma teyzem.
Efendim.
Kaç yaşındasın? Çok tatlısın sen.
Annem röportaja başladı valla.
Ben e, altmış altıya girdim yani. elli dört doğumluyum aslında ama elli beşli yazılmış nüfusumda.
Maşallah çok genç gösteriyorsun. Cildi pırıl pırıl bak.
Ee, ama do ben daha hiç şimdiye kadar her şey doğal.
Bir tane kırışıklık yok.
Ben öyle boyaymış, süsümüş, püsümüş ben onları bilmiyorum bacım.
İşte
Anacığımda da yok ama bak maşallah var onun da.
Ee, e, yediğimiz doğal, doğal yani daha doğrusu temel çok kuvvetli.
ben de süs püs yapmadım da maşallah maşallah.
Yaşadığın sürece çalışmak altın oluğudur. Çalışmak lazım, lazım, lazım.
Doğru söylüyorsun.
Herkes aynının teriyle e, ağzına bir kaşık ekmek, e, çorba götürmesi gerekiyor. Bir lokma ekmek götürmesi gerekiyor. Kimsenin hakkı hukuku üzerinde olmamak şartıyla Allah'ın huzuruna gitmek nasip etsin herkese.
Anneciğim,
Efendim?
e, bizim orada lokma yapılmıyor mu?
E Ya lokma yapılıyor da bizim lokma denilmiyor, fışfış deniliyor.
Fış fış mı?
Biz fışfış diyoruz.
<laughs>
<laughs> Zaten Malatyalılar bilir. Bizde fışfış deniliyor buna.
O yuvarlak halka halka oluyor değil mi?
Evet. Sen İzmir'de <laughs> kalmışsın.
Anne beni bitirdi.
Ablamın lokması çok tatlı, çok güzel, çok beğendim.
Ama tarif vermiyor anne.
Ellerine sağlık.
Az önce tarif
Afiyet
Ama ben
istedim.
olsun.
biliyorum.
Sen biliyor musun?
Afiyet olsun.
Biliyorum.
Afiyet olsun.
Hadi anlat anne, anneciğim sen o zaman anlat.
Fışfışa kabartma tozu konuluyor. Bunlar hamuru mayalıyorlar. Sade, su, un, maya. Biraz mayası fazla oluyor. Kızgın yağ döküyorsunuz değil mi ablam?
Evet, evet.
Diyor.
Yağı da tam bir tempoda olacak, hamuru da tam bir tempoda olacak. En ufak bir hileyi lokma kabul etmiyor. Ama senin dediğine biz pişi diyoruz.
He.
Yani bunu İzmir'den kapmadım bu lokmayı. Ben annemden görmüşüm, annemden. Köy yerinde böyle yapıyorduk. Meci...
Ama işte bura, sen şimdi nasıl yapıyorsun bunu? Bu farklı.
Evet farklı. İzmir'inki de farklı ama söylemem. <laughs> Herkes her yaptığını söylerse zaten daha ne?
Herkese yaptığını söylemek gerek. Çok konuşmamak lazım aslında. Az konuşup az
Aynen.
Doğru söylüyorsun Fatma
konuşacaksın.
Aynen.
anneciğim, kesinlikle.
Az konuş, az konuş, az ye, çok yaşa.
Madem fazla söze gerek yok, o zaman çok yiyip az konuşmak lazım.
Evet, benim dediğim gibi.
Çat, aynen Fatma anneciğim.
Evet, evet, evet.
Çat köyüne gelip Fatma annenin lokmalarını yemeden bence gitmeyin. Anacığım sen de beğendin.
Çok tatlı. Evet, çok beğendim.
Tamam, bir kere anneciğim öpeyim. Teşekkür ederim. O da benimle birlikte röportaj yaptı. Hepinizi öpüyoruz efendim. Çat köyünden herkese selam olsun. Fatma anneciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Canımın içi.
Her zaman beklerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Fatma anne elleri ne güzel tombiş tombiş ya seni yerim.
Aynen.
Ay.
Ya bu eller neler yapmış ah yavrum, bu eller neler yapmış.
Çok çalışmış. Çok çalışmış.
Bu eller neler yapmış.
Çalışmış, para kazanmış.
Ya.
Ay anne arı.
Arı,
Arı bir şey yapmaz, siz onlara dokunmayın.
bal arısı bunlar değil mi?
Onlar hiç bal arısı, onlar hiçbir şey yapmaz size.
Aynen.
Onlar benim evlatlarım, onlar yapar mı bir şey?
Oo, yerim seni.
Yapsalar beni yerdiler hep.
Bakar mısın teyzem?
Bakarım kızım, baksana şekli bozuk daha lezzetli.
<laughs> İsminiz?
Şadıman Kazancı.
Ay ne güzel isminiz var. Buralı mısınız Şadman teyze?
Ben Rizeliyim, doğma büyüme İstanbul'dayım.
Sen burada beni nerede hemen buldun?
Kanal yedide seyrediyorum. Hiç kaçırmam.
Ya canım benim. <laughs> Canım benim.
Hastasıyım.
Hiç aklına gelir miydi? Televizyonda izlediğin bir sunucunun elinden lokma yemek.
Vallahi hiç aklıma gelmezdi ama geldiği için de çok memnun oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.